Biz nereye geldik acaba? Squid Game'e geldik. Siz oynamış mıydınız? Evet. Kazandık. Bir daha oynayasımız geldi. Evet. Şu en son bana şemsiye çıktı. Kazanamadım. Portala gittim. Zıp bir yaptım. Evet ve eve ışınlandım. O yüzden yani şemsiye çıkmasaymış. Biliyorum ben o şemsiyeyi, aşırı gıcık. Kesmesi gıcık yani. Evet. Ben kazanabilmiştim vallahi, bana şey çıktı, daire çıktı. Vallahi şanslısın. Bana yıldız çıktı. Tamam tamam arkadaşlar, artık konuşmayalım da şu oyunun kurallarını duyabilelim. Yani biliyorum ama bir şey olmaz. Oyunun kurallarını anlatıyorum. Kukla yeşil ışık dediğinde hareket edebilirsiniz. Kırmızı ışık dediğinde durmanız gerekiyor. Yoksa portalla sizi eve ışınlayacağız. Evet, herkes anladı mı? Evet. Dur bir dakika. Oyunda minikler de mi var? Evet, biz de varız ajan minikler. Neyse tamam. Minikler de oluversin. <laughs> Ne olacak? Ee, o zaman başlıyoruz. Bir dakika, kuralları tekrar edeyim. Kukla yeşil ışık dediğinde hareket edebilirsiniz. Kırmızı ışık dediğinde durmanız gerekiyor. Yeşil ışık. Yeşil ışık dedi, duydunuz mu? Koşun. Pofidik pembe gücü. Pofidik minnoş gücü. Ben bir ajan Leo'yum ve sizin aranızdan geçiyorum. Evet, pek aramızdan geçmedin. Düşürdün bizi ama bir şey olmaz. Aramızdan geçtin de düşürdün işte. Ay, kuşun öbürkü gibi kaybetmek istemiyorum. Eve ışınlanmak istemiyorum yani. Ah, bacağım. Bacağım. Wait. Pardon minikler. Ay, ben artık yaşlandım. Kocacığım yaşlanmadım. Ben otuz beş yaşındayım. Ama ben otuz sekiz. Aa, niye ben buradayım, kaç. Evet. Koş. Uy. Benim biraz bacağım ağrıyor. Ama ne olacak, koşabilirim sanki. Ay, yavaş koşuyorum. Hı, düştüm. Ne yapacağım şimdi? Kalkamıyorum da. Aa, bacağımı burktum sanırım. Hafif bir düşüşte. Ee, yardım edeyim mi? E, yok gerek yok, sen biraz miniksin, beni taşıyamazsın herhalde. Ben taşıyayım mı? Tamam. Gel buraya. Ben on altı yaşındayım, merak etme. <laughs> Ben kaçar.
Ben bir çitayım. Hui! Karamel nereye gitti ya? Sanki ışınlandı. Neyse ben de koşayım bari. Kediyim. Annem biz de kediyiz. Wolf catleriz. Koş, bizim kazanmamız lazım. Ve para ödülünü alıp e, yeni minişler almamız lazım. Hayır. Bizim de kazanmamız lazım. Ve o yeni minişleri almayı engellememiz lazım. Koş Gündüz. Ay gel yaban mersini. Biz birlikte koşalım. Uy. Ya minik grubu niye beni bıraktınız ya? Koş. Ay bir tek biz kaldık herhalde. Kırmızı ışık. iki yüz kırk numara elendi. Aa, kırmızı ışık dedi ama hala şey. Neyse neyse tamam. Bozulmasın. Ve eve gönderiliyorsunuz. Of ya, kendime çizme alacaktım doğru düzgün. Yeşil ışık. Koşun. Hepimiz yığın olduk buraya. Karamel gücü, ben benim kazanmam lazım. Geçtim. Dit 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 geçtim. Tamam, burada bekle. Annen babanı falan. Veya kardeşlerini işte. Benim kazanmam lazım. Suda yüzermiş gibi hissetmem lazım kendimi. Koş. Ay koş Pofuduk koş. Biz ne bekliyoruz? Aynen ne bekliyoruz? Ay Gündüz gel. Hemen yeni miniş almalarını engelleyelim. İh. Koş Leocuk gücü. Ay kesin birisi gene kaybedecek bence ya. Koş. Ay benim ayağım. Ayağım ağrıyor. Ay, ay koş. Ben bir kaplanım, koşmam lazım. Yığın halinde. Vıs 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 vıs. Kırmızı ışık. Oy benim biraz koşmam lazım. Ay benim de koşmam lazım. Kuralları unuttum mu havuç? Aa evet doğru, hareket ettim. Oyuncu iki yüz elli dokuz iki yüz e, iki yüz kaçtı ya? <laughs> Neyse şaka yapıyorum tabii ki. iki yüz değil. yüz kırk iki iki yüz iki yüz ya yine mi unuttuk? He, üç yüz elli dokuz ve he bu kadar, tamam, eleniyorsunuz. Of ya, of, gene makyaj malzemeleri alacaktım kendime. Evet, portal kapanmadan içine girin bakalım. Of tamam ya. Devam ediyoruz. Yeşil ışık. Gel pamuk şekeri gel. Nereye gideceğiz? Boş ver, kardeşimizin yanına geçelim. Ha Karamel gel. Geçtik. Ay bizim de geçmemiz lazım. Gel gece ben seni taşırım. Koş. Ay benim de geçmem lazım. Havuç geçemedim ama ben geçeceğim. Düştüm. Şu hakemin önüne geleyim bari, yan, yanına daha doğrusu. Ay pardon hakem. Sorun yok. Ay hakem demişim şey işte asker. Ne diyeceksin? Ama askerler vurmuyorlar mıydı? Ama bir şey olmaz işte, ne dersem diyeyim. İstediğini de hakem de istersen. T M. Koş. Leocuk. Minikleri minikleri taşırım ben. Minikler yorulmuştur. Biz yorulmayan minikleriyiz. Ama yine de taşıyıvereyim, boş verin. Eh. Uçmak yoktu ya. Yumak düşme. Düşmeyeceğim zaten. Şöyle. İnşallah eğlenmem. İnşallah ben de eğlenmem. Ayağımın ağrısı yüzünden. Heh, şöyle geçtik be. Ay benim de şey yapmam lazım. E, koş. Ay. Geç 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 geç. Geçemeyeceğim herhalde. Ay geçeyim. Zıp bir de. Benim de ilerlemem lazım azıcık. Kırmızı ışık. Cupcake. Cupcake. Dur. İlerleme sakın. Benim koşmam lazım. Kuralları unuttum. Ya da boş ver ya. Ne olacak? Belki yine de elemezler, görmezler. Evet. Oyuncu yüz, yüz, yüz doksan dokuz ve oyuncu iki yüz elendi. Evlerinize gönderiliyorsunuz. Son bir dakikanız kaldı. Oy. Yeşil ışık. Ay ben herhalde koşamayacağım. Çok yoruldum. Ama koşmam lazım. Anca sürüneyim zaten. Hadi. Hadi. Cupcake. Bunu başarabilirsin ya da başaramazsın.
Heh. Son bir dakika, benim koşmam lazım. Ben ne diyorum ya? Heh. Şöyle geçivereyim. Kırmızı, yeşil ışık. Bu kandırmaca mıydı ya? Heh. Evet, geçtik. Evet. Evet, toplamda yirmi kişi bu oyunu geçmek geçmiş bulunuyor. Birkaç kişi elendi. Hmm. Değişik. Ay biz niye buradayız ya? Heh, şöyle geçelim. Ya kim yok ya bizden? Kivi belki oyunun kurucusudur. Biz bilemeyiz valla. Evet, karamel hızıyla. Parti parti karamel hızıyla tabii ki, başka nasıl yapacaktım? Evet, sonraki oyunumuza geçiyoruz.